Arkadaşlar merhabalar. Benimle birlikte bir günlük sizi işe götürüyorum. TikTok'un düzenlemiş olduğu etkinlik var ve bizi toplantıya çağırdılar. Şöyle giyin. Gene işimizin başındayız maşallah. Genelde size kendi şirketimin çiçek hazırlama videolarıyla karşınızda olduğum için bugün değişik bir iş deneyimimizi anlatacağız. Çünkü ayrıca ben TikTok'ta yayıncıyım. Böylelikle TikTok'ta bir çalışan da oluyorum. Şimdi artık TikTok'un binası mı dersiniz, ofisi mi dersiniz, sizi oraya gezdirmeye götürüyorum.
Deli gibi ara beni, öptüm seni, seni çok özledim.
Geldim arkadaşlar. Buraya çektim. Şu binaya gidecekmişim. İspark'a verdim arabayı. Buradan yürüyoruz. Hadi bakalım. Gel, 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 gel. Kim gelmiş? TikTok'un binasına geldik arkadaşlar. Burada Beyza.
Lütfen sevmediğim.
Bura bir
Kimler geliyor? Serbest Hoca, Onur Sermik.
<laughs>
Hülya Mizgin var mı?
Gözde saçma mı? Yok yok.
TikTok ofisinden merhabalar.
Hep kapıdaymış.
Kim? Marul mu? Tamam.
Böyle koskocaman TikTok ofisimiz. Çıkın çıkın gelin. Siz de çok jeton kazanırsanız siz de buraya davet ederler arkadaşlar.
Furkan yazmış, şimdi geldi.
Zula'ya yemeğe geldik. Günün kapanışı Zula'da, Zula hamburgeriyle oluyor. Şimdi size bir ben de el sağlayacağım. Sonra vlogumu burada bitiriyorum. Vlogumu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Haftaya başka bir TikTok etkinliği olacak. Onu da vlog haline getireceğim. Kendinize iyi bakın. Bye.